Basit tariften kahvaltılık tarifi. Malzemeler: dört adet haşlanmış patates, yarım çay bardağı süt, bir yemek kaşığı tereyağı, bir su bardağı rendelenmiş kaşar, iki çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kırmızı biber, dört adet uzun sosis, dört adet yumurta sarısı. Sosu için üç yemek kaşığı krema, yarım çay bardağı süt, bir kaşık un, bir tutam maydanoz. Geniş bir kapta haşlanmış patateslerin üzerine tereyağı, tuz, baharat ve yarım çay bardağı sütü ekleyerek ezip iyice karıştırıyoruz. Yağladığımız tepsiye püreyi yayıyoruz. Çatal yardımıyla püreyi dört porsiyona ayırıyoruz. Sosu için bir kapta kremayı, unu, maydanozu ve yarım çay bardağı sütü iyice karıştırıyoruz. Sosu ayırdığımız bölüme döküyoruz. Rendelediğimiz kaşarı porsiyonların üzerine ekliyoruz. Sosislere çizikler atıp uçlarından kürdanla birleştiriyoruz. Sosisleri yerleştirip ortalarına yumurta sarılarını koyuyoruz. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında yirmi beş dakika pişiriyoruz. Kahvaltılığımız servise hazır. Afiyet olsun. Lütfen videoyu beğenip kanala abone olduktan sonra bildirimi açmayı unutmayın.